Bir sepetimde iki tane, diğer sepetimde de üç tane oyuncağım var. Toplam kaç oyuncağım olur?
Bir, altı.
Bir sepetimde iki oyuncak, diğer sepetimde de üç adet oyuncağım var. Evet, sepetlere yerleştir. Toplam kaç oyuncağım olur? Sepetlere yerleştiriyoruz.
Ben
Sepetimin birinde iki adet, diğerinde üç adet. Evet, burası yanlış. Tekrar düzenle.
ben yaptım.
Hayır oğlum, eksik. Sepetimin birinde iki adet, birinde de üç adet var.
Şimdi iki tane
Evet, Eslem sonucunu da bul. Toplam kaç tane olur?
beş. Hayır, bir tane.
Arif Kerem, sepetin birinde iki tane var, diğerinde üç tane var. Serra çek kızım eline. Evet, bravo. Serra tamam. Sepetlerinde oyuncağın eksik Arif Kerem. Birinde iki oyuncak, diğer sepetinde de üç adet oyuncak olması lazım. Bak, buradan başlayacaksın oğlum bak. Bu iki sepetin toplama işareti. Bak burada toplama işareti. Bu sonuç. Eşittirden sonra sonuç. Buraya sonucu koyacaksın. Önce bu sepetleri yerleştir. Evet, Berf bravo. Eslem. Evet, e, toplama işleminin sonucuna bir daha dikkat et kızım. Sonucunda bir yanlışlık var Eslem. Sonucunu bir daha topla oyuncaklarını. Bir daha topla, sayarak bir daha topla. Sonucunu tekrar yerleştir.
Ben yaptım.
Evet, bakalım.
Böyle olacak.
Kızım. Bak burası sonuç. Artı olan yerdekine yerleştireceksin. Bir tane sepetinde iki, bir tane sepetinde üç tane var.
Öğretmenim benimki doğru.
Efendim. Bir daha bakalım. Toplamında bir sıkıntı var. Say bakayım. Ha, o iki tane mi? Tamam. O yan yana olunca bir tane görünüyordu Eslem. Tamam mı kızım? Tamam. Eslem de tamam. Evet. Samira evet. iki, üç, iki, üç, iki, üç. Ee, Duru olmamış. Bir daha topla kızım.
Olmadı. Böyle bana.
Poyraz olmamış. Akın olmamış. Asya, Büşra olmamış. Tekrar.
Benimki bitti. Hayır.
Bakacağım. Evet, burası tamam. Evet, bu masada tamam. Bu masa hiçbirinizinki olmamış. Tekrar yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar söylüyorum. Dikkatle dinle beni. Sepetimin birinde iki adet oyuncak var. Yerleştir sepetini. İki adet oyuncak. En baştaki sepetin. Oğlum buraya. Bir sepetimde iki adet oyuncağım var. Koy. Oğlum bak burada artı bu kısmı toplayacaksın. Buraya koymalısın.
Bir, Asya. Şuraya koyacaksın kızım. Bak artı işareti burada. Buraya koyacaksın. Buraya önce iki tane oyuncak koyduk. Koy iki tane. Şimdi diğer sepetimde de üç tane oyuncağım var. Üç adet. Diğer sepetine de üç adet oyuncak koy. Artı işaretinin yanındaki sepete geleceğim oğlum, bir dakika. Üç tane koy. Şimdi bu oyuncakları topla. Sonucunu eşittirden sonraki sepete koy. Oyuncakları topla. Kaç oyuncak oldu sepetinde toplam? Evet. Evet. Sonuca o zaman kaç tane? Sonuçtaki sepete kaç tane oyuncak koyuyoruz?
Beş.
Koy bakalım.
Bir
Sonuçtaki sepete. Evet. Büşra tamamladı. Asya tekrar bir daha say sepetlerini. Oldu mu burası? Üç. Birinde iki tane, birinde üç tane olacak. Burası bir değil, iki tane olacak. İşte toplamın yanlış. Bak üç tane birinde var. Burada da iki tane olacak. Şimdi toplam kaç tane oyuncağın oldu? Buraya koy.
Bir. Öğretmenim doğru.
Bunların hepsini toplayacağız oğlum. Hepsini say, kaç tane oyuncağın oldu? Sen de aynı şekilde. Evet, seninki doğru kızım. Tamam, diğer sepetine beş adet oyuncak koy. Seninki tamam. Evet, şimdi sepetleri boşalt, sepetleri boşaltın. Şimdi çocuklar, sepetimin bir tanesinde bir tane oyuncağım var. Diğer sepetimde de üç tane oyuncağım var. Toplam kaç oyuncağım olur? Yerleştir bakalım bir toplama işlemine göre. Bir sepetimde bir sepetimde bir oyuncağım var. Diğer sepetimde de üç tane oyuncağım var. Toplam kaç oyuncağım olur? Evet. Evde çocuklar hafta sonu küçük parçalı oyuncaklarınız varsa onunla ya da fasulye olur, nohut olur, makarna olur. Küçük parçalı her şeyle olabilir. Evde mutlaka cumartesi pazar iki gün boyunca toplama işlemleri yapıyoruz. Yine aynı bu şekilde sepetin birinde şu kadar, birinde bu kadar, toplam ne kadar oldu şeklinde, tamam mı? Ama herkes yapıyor, unutmuyoruz. Pazartesi günü tekrar bu kağıtlarımızı eve getireceğiz. Pazartesi tekrar toplamaya devam edeceğiz. Anlaştık mı?